Çırmıhtı'da eskiden her evin alt katında bir dokuma tezgahı varmış. Sokaklardan geçerken hep tezgahların sesi gelirmiş. Bu parkta 2005 yılında Çırmıhtılı dokumacılar anısına yaptırılmış. Bir yanda Çırmıhtı'nın ünlü kirazı, ortada iğler, masuralar, dokumacıların kullandığı. Şurada Çırmıhtı'nın ünlü kerpiç konakları, Şahnişinli, onların simgesi. Evet, bu yanda da dokuma ile ilgili motifler var. Yani çok silik. Yani dokuma tezgahları ve dokumada kullanılan araç gereçler figür olarak kullanılmış. Bu kanal doğuya doğru takip edilince Kündübek'e varıyorsunuz. Şurada belediye lojmanları. Eski lojmanlar. Ya şöyle güneşi şöyle alıyorum. Bak böyle. Güneş engel olmuyor o zaman.
Bu çok güzel gencecik bir şey. Kiraz. Suyu da çekeyim şuradan. Hah, tamam. Domatesleri gördüm. Ay.
Ha ben giderim. Allah ne verdiyse altınlar getiririm.
O kadar yakıcı ki de buraya geliyor ısısı. Tam da yerinde yakmışsınız ha, mezarlıkta.
Mezarlık yanar, üstümüze kalır.
Hatta ağaçlar var tabii.
Yok yanmaz, böyle şey yer yapmışız ya, böyle yapıyoruz. Ne de?
Cehennem ateşinin provası mı oluyor bu? Evet, Yeşilyurt'tayız, yani Çırmıhtı'dayız. Gülhan Hanım.
Yeşilyurt'un şeyi, Yeşilyurt'un meşhur kiraz köftesi, eşkili ekmek.
Bunlar sadece kiraz yaprağı değil mi?
Ha, kiraz yaprağı, tut yaprağı.
Dut yaprağı da var.
Evet.
Bunları böyle ipe sapla geçirdiğin, kuruttun.
Evet.
Sonra kışın ne yapacaksın bunları?
Kışın haşlayacağım, köfteyi saracağım, pişirip Yeşilyurt usulüne yiyecek.
Yoğurtlu, soslu.
Hı hı. Bu tek tek toplanıyor, tek tek saplanıyor, geri tek tek sarılıyor. Emeği çok.
Çok emekli ama.
Şimdi eşkili ekmek falan da pişiriyoruz biz.
Evet.
Şey, buzluğa koyuyoruz. Hemen lazım oldu mu çıkarıp ısıtıyoruz.
Hazır yemek.
Hı hı.
Ama çok emekli.
Çok emekli, evet.
Bak kutuya da doldurmuşsun.
Evet. Böyle kaç kutu var, bir tane değil.
Oo. Birkaç kutu yığdın yani. Stoklar hazır.
Hı hı. Kıza, geline, arkadaşlara hepsine yapıyorum elimde geldiği kadar.
Sadece kendi nefsine değil.
Yok.
<laughs>
Yemem yine çocuklarıma yediririm.
Ellerine sağlık canım.
Sağ ol, Allah razı olsun. Gel ekmeği ısıtın mı?
Haydi görüşürüz. Hocam kendinize iyi bakın.
Görüşürüz canım. Güle güle.
Allah'a emanet. Kusura bakmayın gittiğim için.
Rica ederim.
Ha poşet dur verem ki şu şeyleri.
Evet, bu çıra.
Şu da çok hoş yapılmış cam ve diğer aksesuarları da gümüş
Anne kutuyu ver.
fil. Sanki böyle kuyruğunun üzerinde duran bir fil gibi şu ayakları. Evet, bu kısımları gümüş. Camdan bir sürahi.
Seninki ve hep tamam mı? Makineye atayım çamaşırı.
Bu kanal doğuya doğru takip edilince Kündübek'e varıyorsunuz.
Ya senin adına ya kimse bu bir şey yapamaz.
Şurada belediye lojmanları. Eski lojmanlar. Çırmıhtı'da eskiden her evin alt katında bir dokuma tezgahı varmış. Sokaklardan geçerken hep tezgahların sesi gelirmiş. Bu parkta 2005 yılında Çırmıhtılı dokumacılar anısına yaptırılmış. Bir yanda Çırmıhtı'nın ünlü kirazı, ortada iyiler masuralar, dokumacıların kullandığı. Şurada Çırmıhtı'nın ünlü kerpiç konakları, Şahnişinli, onların simgesi.
Evet, bu yanda da dokuma ile ilgili motifler var. Çok silik. Yani dokuma tezgahları ve dokumada kullanılan araç gereçler figür olarak kullanılmış.